Dumbbell kaldırırsınız siz de.
Zuhal Hanım bir yorum yapabilir miyim?
Aha İbrahim. Ba- sana ne benim giydiğimden adlı köşemizi ne zamandır yapamıyorduk. Evet İbrahim.
Şimdi öncelikle
Bu kombin olmuş mu? Söyle, evet.
öncelikle tekrar hoş geldiniz Cansu Hanım.
Hoş bulduk.
Şimdi siz burada kararınızı açıklamaya gelmişsiniz ama şimdi burası bir spor salonu değil.
Evet.
İkincisi e, kaynananıza geldiğiniz karşısında böyle bir kıyafetle olmamış. Bir tayt giymemiş.
Niye olmamış?
Tayt.
Ne var kıyafetimde?
Yani dediğim gibi burası bir spor alanı değil.
Evet.
Siz buraya kararınızı açıklamaya gelmişsiniz. Birincisi taytla gelmişsiniz ve karşınızda da
Tayta karşı zaten biliyorsunuz. Tayt deyince maalesef çok kötü oluyor İbrahim.
Yani sporu elbiseyle yapacak değilim herhalde.
işte
Ben burada sürekli fitness konuşulduğu için belli hareketleri göstermek
Ve sporcu
onu zaten siz
için geldim.
profesyonel.
kardeşimiz Birkay'la kararınızı açıkladıktan sonra dışarıda da zaten ona gösterirsiniz.
E ben burada göstermek istedim.
Ama bu şekilde olmamış yani.
Ne giymeliydi sence?
E, bu sizi ilgilendirmiyor o zaman.
Efendim?
Ne giymeliydi?
Normal bir eşofman tarzı giyse olurdu yani.
Cansu bakar mısın kızım?
Normal eşofman.
Haklı ama.
Evet.
İbrahim haklı kızım.
Mesela Gülçin gibi.
Spor giyinmen değil, ha, Gülçin gibi.
Evet.
E, tayta karşı.